Merhaba, ben Fulya. Fuli ile Neşe kanalına hoş geldin. Bugün birlikte bolluk ve bereket enerjisini aktive edeceğimiz, dileklerimizi gerçeğe dönüştürmeye yardımcı olacak bir meditasyon yapacağız. Çünkü hayatımızda isteklerimizi elde etmenin en önemli adımı önce onu hissetmek. Zihnimizden çok daha güçlü çalışan bir alan var, bilinçaltımız. Ve bilinçaltı için gerçek olan şey hissettiğimiz şeydir. Eğer bir şey olmuş gibi hissedebilirsek, zaten olmuş gibi davranabilirsek, o duygu bizim frekansımızı değiştirir. Evren de o frekansa uygun deneyimleri hayatımıza getirir. Ama çoğu zaman dileklerimizi dilerken içimizde acaba olacak mı ya da ya olmazsa gibi küçük şüpheler belirir. İşte o şüpheler, o korkular enerjimizi düşürür, süreci yavaşlatır. Bu yüzden bugün bu meditasyonda seninle birlikte oldu hissini yaşayacağız. Oldu. Hayal ettiğin şeyi tüm duygularını hissedecek ve parmaklarını birbirine çapalayarak o hissi bedenine kaydedeceksin. Sonra da güvenle bırakacağız. Çünkü biliyoruz, zaten oldu bile. Eğer bu tür meditasyonların daha çok kişiye ulaşması için bana destek olmak istersen, kanala lütfen abone ol, videoyu beğen ve sevdiklerine paylaş. Senin desteğin bu enerjinin daha geniş bir alana yayılmasını sağlar. Hazırsan haydi başlayalım. Şimdi önce rahat bir yere geç. İstersen uzanabilir, istersen oturabilirsin. Ve gözlerini nazikçe kapat. Birlikte bu bolluk yolculuğuna başlayalım. Önce derin bir nefes al burnundan. Ve iki katı uzun sürede ver ağzından yavaşça. Bir nefes daha al. Ve verirken omuzlarını gevşet. Yüz kasların yumuşasın. Kalbin sakinleşsin. Tüm dikkatini bu ana getir. Geçmiş ya da gelecek yok. Sadece şu an ve sen. Şimdi kalbinden geçen bir dileğini düşün. Gerçekten olmasını istediğin bir şey. Belki bir ev, belki bir araba, belki hayalindeki işe girmek, belki uzun zamandır gitmek istediğin o yere gitmek, belki sevgi dolu bir ilişki ya da sadece iç huzurunu bulmak da olabilir. Ne olursa olsun seç bir tanesini. Ve o dileğin zaten gerçekleşmiş hayalini hayal et şimdi.
O hayalin içindesin. Her şey olmuş. Ve sen şu anda o hayatın içindesin. Bak etrafına. Neler görüyorsun? Nasıl bir ortamdasın? Hangi renkler var? Nerede duruyorsun? Bir film gibi sadece izle. Şimdi kulağına gelen sesleri fark et. Neler duyuyorsun? Belki insanlar konuşuyor, belki müzik çalıyor, belki de sadece huzurlu bir sessizlik var. Duyduğun her ses bu hayalin gerçeğe dönüştüğünün kanıtı. Şimdi de burnuna gelen kokulara odaklan. O anın kokusu neye benziyor? Taze hava, kahve, çiçekler, deniz, toprak. Burnuna dolan her koku sana oldu hissini hatırlatıyor. Şimdi cildini hisset. Ne hissediyorsun? Rüzgar mı değiyor tenine? Güneşin sıcaklığı mı? Yumuşak bir kumaşın dokusu mu? Bedeninin her hücresi o anın içindeymiş gibi hisset. Şimdi bir tat fark et. Ağzında ya da nefesinde. Belki bir yudum içecek. Belki taze bir nefesin tatlılığı. Belki yediklerin. Hayalin tüm duygularında canlanıyor. Şimdi kendine bak. Ne giyiyorsun? Nasıl görünüyorsun? Yüzünde nasıl bir ifade var? Kendine bakarken kalbinde nasıl bir his doğuyor? Büyüt o hissi. Ve o anda birileri sana bir şey söylüyor. Ne söylüyorlar? Seslerini duy. Belki tebrikler. Belki senin adına çok sevindim. Ve sen onlara ne söylüyorsun? O cümleleri hisset. Duygularını fark et.
Şimdi kalbinde bu anın enerjisini hissediyorsun. Bu oldu hissi, güven, huzur ve minnettarlık dolu bir his. Bu hissi kalbinde büyüt, tüm bedenine yay lütfen. Şimdi vücuduna yayılmış bütün bu hislerle baş parmağınla işaret parmağını birbirine dokundur. Hafifçe bastır ve bu hissi o dokunuşla mühürle. Bu senin çapan. Her gün parmaklarını birbirine dokundurduğunda bu hissi, bu olmuş hali tekrar hatırlayacaksın. Şimdi içinden sessizce şunu söyle. Oldu. Teşekkür ederim. Evren her zaman benim yanımda. Bir derin nefes al. Bu hissi kalbine yerleştir. Orada hep ulaşabileceğin bir yer olarak kalsın. Artık biliyorsun. Ne zaman parmaklarını birbirine dokundursan bu enerji, bu gerçeklik, bu huzur senin olacak. Yavaşça nefes al ve verirken gülümse. Çünkü oldu bile. Hazır olduğunda gözlerini yavaşça aç ve bu hissi gününün geri kalanına taşı.